Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün buzdolabı düzeni yapacağız. Buzdolabı uzun zamandan beri temizlenmiyor. Gerçek bir temizlik olacak. Yani çekmeden önce hiç toplamadım. Nasılsa öyle şu an. Beraber toplayacağız. Önce yeşillikler vardı. Onları bir yıkayacağım, kurutacağım. Bunları tapıra koyacağım. Ya böyle oldu mu en azından yeşillikler daha, yani üşenmiyorum yapmaya salata. Daha iyi oluyor. Önce bunları yapalım. Daha sonra bir içini siler temizleriz.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips Around, can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top. Time for a girl on top. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man.
Evet. Buzdolabı bu halde. Şurası çok kötü. Dereotu kurumuş, dökülmüş. Havuç turup biraz <laughs> bozulmuş. Şimdi önce bir boşaltalım.
Şu taraf, soslar, kozmetikler. Hepsi hep beraber. Şöyle şey koyayım önce de kapanıp durmasın. Şöyle.
Kuru patlıcan, kuru bamya, bamyanın her türlüsü love, yani aşk.
İhtiyacım olanlar. Salçayı alta koyacağım. Çikolatayı da şöyle koyayım.
Salçayı
Size biraz şöyle alayım.
Tamam. Tarhanayı ekmek içini şöyle koyayım. Köfteler için falan. Şu meyve suları var. Ama şu kapak kısmında asla yer yok. Bunların da hemen tüketilmesi lazım. Son tüketim tarihi yakın. Yani en sevdiğimiz meyve sularında ve gerçekten meyve tadında. Yani organik olduğuna ben inanıyorum açıkçası. Tabii ki kimse inanmayabilir. Şunları da arkaya turşu, soda, tereyağı, kahvaltılıkları şöyle koyayım. Krema, kalsın. Ton balığını da böyle koyayım. Mantar vardı. Mantarı yapacağım. O yüzden geri koymuyorum. Şimdi bunları en alta koyayım. Tarhana. Daha sonrasında defne yaprağı var. Çekirdeğimiz var. Çekirdeğini buzdolabında saklayın, daha taze kalıyor diyorlar. Yani evet, ben de test ettim. Öyle gerçekten. Şunda tam buğday unum var. Bunu da buzdolabında saklıyorum. Dediğim gibi az önce patlıcan ve bamya kurusu. Bunlar da çok lezzetli oluyor. Şimdi koyacaklarım bitti. Şöyle bitti. Yumurta ve peynirler var, ayarlayacağım. Bir onları ayarlayayım. Daha sonrasında tekrar bir yerleştireceğiz. Buzdolabı bir kendine gelsin hem. Şu dıtlaması bitsin.
Az önce ben sizi başlattım zannederken başlatmamışım. Meğersem peynirleri, yumurtayı, yeşillikleri yerleştirdim. Yeşillikleri şu kaba koydum. Hepsini aynı kaba koydum. Yani çünkü çabuk bitmesi gerekiyor.
O yüzden orada kahvaltılıklar şu bölümde, peynirler, zeytinler, tereyağı falan. Hemen şöyle kapağı da bir düzenleyelim.
Kapak şu an çok abidik gubidik bir halde. Dediğim gibi kozmetikler, soslar, sütler, her şeyler bir arada. Mesela bu. Şunu yapayım. Salata sosları vardı. Salata soslarını çıkartıp şöyle bırakayım. Şöyle kalsın. Salata sos bölümü yapayım. Ben aslında artık şu bulyonu kullanmıyorum. Çok zararlı olduğunu duyduktan sonra böyle bir elim gitmedi. Asla canım istemedi. Bunda ne var? Türk kahvesinin içine falan koyunca güzel aroma veriyor diyorlar. Hatta Mardin'de Möller diye bir kahve var, biliyorsunuzdur belki. Onun içine falan katılıyor. Mardin'den almıştık biz oradaki satan abi efendim işte kozmetikleri. Bunu şöyle bırakayım. Şimdi ben yemeğin yanında gelen sosları kullanmıyorum ama atmaya da kıyamıyorum. Biraz ziyan oluyormuş gibi geliyor. O yüzden onları kırıyorum. Ziyan olduğu yere tersi bir insan olmadığını buradan anlayın. Belki muhtemelen sınavı başlardı. Ben gittim. İkinci raftan başladım direkt. Sanırım eti can birinci insanlara göre. Şimdi çıkartabilir miyim? Çıkartamadım da. Çıkartsaydım şuraları falan daha iyi silerdim. Çünkü daha da kötü oldu. Hemen şöyle yapayım. Daha doğrusu ABC burada. Sirke de buradaymış. Sirkeyi de geçiyoruz. Sirke elim ayağım oldu gerçekten. Her yerde kullanılıyor. Böyle küçük olması da çok iyi. Mutlaka siz de edinin. Pişman olmazsınız.
Soslar ketçap mayonez kullanmıyoruz normalde de sos kullanıyoruz. Acı sos, ranch sos, sarımsaklı sos, mayonez gibi. Şöyle şu acılardan. Şöyle bir sos var. Şu damla sakızı kahve aroması normalde. Şunu şuraya bırakayım. Burası bu şekil oldu. Şimdi oh, bu tarafta da var hala sos.
Şöyle şu çeşnileri karıştırayım hatta. Kajun vardı şurada. Kajunla tavuk çeşnisini karıştırayım. Şunda acı biber var. Çok acı. O yüzden onu karıştıramıyorum. Tavuğunla, tavukla çeşnisini karıştırdım ama. Bu tarafa da şöyle kozmetiklerimi koyayım. Yani bunlar soğuk daha çok etki ediyor diyorlar. Yani serin serin benim de açıkçası hoşuma gidiyor yani öyle kullanmak. Yani sanki daha çok etki ediyor gibi. Şöyle temas. Burası böyle oldu, okey. Şu kakuleyi de aşağıda bir yere koyarım artık. Aşağısı da içecekli. Şöyle sirke var. Şöyle çörek otu var. Çörek otunda bir kavanoz bulmam gerekiyor. Şu erik şerbeti annem yapmıştı. Bu biraz böyle şey bir temizlik oldu. Detaylı olmadı. Şu an benim de içime pek sinmedi ama dediğim gibi artık hani şu dağınıklık biraz olsun gitsin. Hani tozu gitsin en azından diye bir yapayım dedim. En azından onu engellemiş olalım. Sütümüzü koyalım. Sirkemiz. Diğer sirkemizi de şöyle alayım. Bu da mırra, Mardin'den almıştık. Ara ara yapıp içiyoruz. Şunda erik şerbeti var. Bunda eşimin nargilesi sanırım. Ay, bayılıyor o da nargileye.
Bu da nar ekşisi. Bunu da Adana'dan arkadaşım annesi yapmıştı. O getirmişti, çok güzel. Ben çiçeği dediğim gibi bayılıyorum.
Şöyle bırakayım. Bu da böyle kalsın. En azından eskiye nazaran daha iyi oldu. Yani tertemiz diyemesem de. Yani temizlendi, düzenli oldu. Şuradakileri bitirmemiz lazım. Şu soslar olsun. Şuradaki açılacak şeyler var. Sirkeler olsun. Yani bir sirke bitmeden bir tane daha sirke almışım. Erik şerbeti olsun. Onu falan içmemiz gerekiyor. Böyle haftalık pazar alışverişimi de ya marketten yapıyorum. Hani yiyeceğim ürünü alıyorum. Hani yiyeceğimiz ürünü. Yoksa ziyan oluyor bizim evde. Az önceki yeşillikler güzel bir örnek bunun için. Böyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın.